Türkiye üzerinde çok tehlikeli bir oyun kurgulandı. Senaryosu yazıldı, yönetmenleri bulundu ve sahnelenmesine başlandı bile. Kayseri'de Suriyeliler üzerinden bir provokasyon gerçekleşiyor. Eş zamanlı Suriye'de de Türkiye'ye karşı bir provokasyon tertipleniyor. Afrin ve Azez başta olmak üzere Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi'nde Türk tırlarının önü kesilip ateşe verildi. Saldırgan ve kışkırtıcı haberlerle iç kamuoyunu körükleyen haberler de piyasaya sürüldü. Irkçılık ve faşizm temelinde siyaset yapan parti ve siyasetçiler de kaos ortamı oluşturmak için eş zamanlı ırkçı propagandaya başladılar.
Biz Suriye Milli Ordusu olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yanındayız. Ve bazı silahlı grupların yapmış olduğu ferdi olaylar oldu ve onlar kanunen yargılanacaktır. Ve biz kan bağımızın olduğu ve karıştığı bu topraklarda biriz. Zeytin Dalı Harekat Bölgesi, Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi ve Barış Pınarı Harekat Bölgesi olarak ve ayrıyeten İdlib olarak bu bölgelerde kanlarımız birbirine karıştı. Ve lanet olsun hainlere. Yapmak istedikleri iki kardeş devletin ilişkilerini bozmak. Ve şunu belirtmek isterim, Suriye halkı ve Türk halkı kardeştir, kardeş kalacaktır.
Şu olaya dikkatlice bir bakar mısınız? Türkiye ile Esad arasındaki yumuşama sinyallerinin verildiği bir dönemde eş zamanlı gerçekleşenlere bakın.
Kiminle görüşülmesi, görüşülmesi gerekiyorsa geçmişte olduğu gibi yine görüşmekten imtina etmeyiz.
Erdoğan, Esad yumuşaması en başta P K K'yı rahatsız ediyor. Provokasyonların arkasında onlar var. Biz bu bölgedeki istikrarı sağlama, A B D'yi bölgede etkisizleştirme ve P K K Y P G'yi D A H'ı Suriye'den temizleme yönünde çok önemli bir aktörüz.
Üstelik o Türk askeri ki e, Suriye'de bulunmasıyla oraya yaptığı üç dört askeri harekatla Suriye'nin toprak bütünlüğünü fiilen temin etmiş bir askerdir. Suriye'nin toprak bütünlüğü meselesi Türkiye'nin Cumhuriyet tarihi boyunca Atatürk dış politikasının temel esaslarından da biridir. AK Partili yıllarda da bu değişmiş bir politika değildir zannedildiği gibi kimilerinin. Komşuların toprak bütünlüğü Türkiye'nin de hassasiyet gösterdiği her zaman bir alandır, bir sahadır.
Dalga dalga Türkiye'nin dört bir yanına yayılmak istenen olaylarda amaç Suriyelileri memleketlerine geri göndermek değil, Türkiye'yi karıştırmak. Eş zamanlı Suriye'de meydana gelen provokasyonlarla da Türk askerinin Suriye'den geri çekilmesini tartışmaya açmak ve meydanı Y P G'ye bırakmak.
Bize sığınanları korkutarak, bize sığınanları yıldırarak, bize sığınanları canından bezdirerek göndermek gibi bir nahoş görüntünün öznesi olamayız. Türk'ten insanlar korkmamalıdırlar. Çocuklar korkmamalıdır. Türk milletinin varlığından, Türk milletinin ev sahipliğinden insanların böyle korkması doğru değildir. Bu bizim asaletimize yakışmaz.
Bayrağımıza uzanan mülevves elleri kırmasını bildiğimiz gibi ülkemize sığınan mazlumlara uzanan elleri de kırmasını biliriz. Kimse kendini polisin, hakimin, devletin yerine koyamaz.
Kayseri, Kayseri'deki olaylar sonrasında ortalığı yakıp yıkan, polisimize saldıran, iş yerlerine ve evlere zarar veren dört yüz yetmiş dört provokatör gözaltına alındı.
A B D emperyalizminin ve Siyonist İsrail'in nihai hedefi Türkiye'ye Suriye'de ve uluslararası arenada boyun eğdirmek, olmuyorsa iç karışıklıklarla parçalamak. Onların işi bu. Bin yıldır deniyorlar. Denemekten de geri durmayacaklar. Ama asıl bizi kahreden bu oyunun parçası olmaya teşne içimizdeki Avrupa'nın solcu ırkçılarına özenen zavallılar. Hatırlamakta fayda var. C H P ve DEM Suriye tezkeresine hayır demişlerdi. Zeytin Dalı, Bahar Kalkanı, Barış Pınarı gibi harekatlara da karşı çıkmışlardı. Tıpkı A B D gibi.
İstediği kararı alabilir. Şam'da karar alır, Deir Zor'da uygular, Şam'da karar alır, Kamışlı'da uygular, İdlib'de uygular. Böyle bir Şam yok. Ülkesine hakim olmayan bir Şam yönetimi var. Ha, şunu yapabiliyor mu? Türkiye'nin talebi nedir? Ben senin toprak bütünlüğüne sahibim. Bundan daha büyük mutabakat olmaz. Normalleşme olacaksa sen kendi toprak bütünlüğünü koru. Ben de sana destek olayım ama benim sınırımda dokuz yüz kilometre boyunca bir terör varlığını oradan Türkiye'nin topraklarına, Kilis'e, Akçakale'ye, Batman Havalimanı'na, Batman sivil hava uçak, sivil uçakların da kullandığı bir havalimanıdır. Oraya Kamışlı tarafından füze atıldığını gördüm ben. Batman'dayken sivil uçuşlar durduruldu. Böyle bir zeminde Suriye topraklarının Türkiye'nin güvenliğine, Türk halkının güvenliğine tehdit oluşturduğu bir ortamda bu olmaz. Güvenliğini sağla kardeşim. Kendi topraklarındaki P K K unsurlarını, terör unsurlarını temizle. Bunu yapabiliyor musun? Yap. Birlikte yapalım. Buyur sen güneyden gel, ben kuzeyden geleyim, bir şey yapalım. Yok, onu da yapamıyor. Amerika'yı çıkartabiliyor musun Rusya müttefikin? Onu da yapamıyorsun.
Kayseri'de son derece iğrenç, rezil bir taciz vakası üzerinden aynı kaos planı tezgahlandı.
Kayseri'deki olay şu: Suriye kökenli şerefsizin birinin altı yaşındaki kız çocuğunu taciz etmesi. Tacizci sapık yakalanmış, adalete teslim edilmiş, yargılanacak ve en ağır neyse cezasını bulacak. Ama birileri kışkırtıyor, kışkırmaya hazır bir güruh da galeyana gelip Suriyelilerin ikamet ettiği mahalleyi yakmaya başlıyor. Efendim, vatandaşın haklı tepkisiymiş. Başlarım ben o haklı tepkiye. Nerede suçun şahsiliği prensibi? Nerede ağzından düşürmediğiniz hukuk? Ya devlet başa ya kuzgun leşe.
Ama öncelikle şunun altını çizmemiz lazım. Türkiye'nin Suriye'de var olması bir tercih değil, zaruret. Hayati bir konu. Türkiye'nin bekası ve güvenliği açısından da Türkiye'nin orada olması olmazsa olmaz bir denklem. Türkiye orada var olurken sadece askeri gücüyle var olmadı. Sosyoekonomik adımlar da attı. Biraz önce Sayın Balbay'ın söylediği.
İşyerleri, okullar kurdu. Ama orada var olan tek aktör Türkiye değil. O bölgede örneğin bölgede çalışmış bir ismin aktardığı yüz on iki benzeri belediye hizmetleri benzeri hizmet veren Fransız ve İngiliz aktörler var. Oradaki halkı Türkiye'ye karşı kışkırtma noktasında da etkili aktörler. Ve Türkiye orada bir terör devleti kurdurulma projesine karşı kendi topraklarının güvenliğini sağlayabilmek adına bu operasyonları yaparken biz şunu söyledik. Bu hayati bir meseledir. Bu siyaset üstü bir meseledir. Ve de Türkiye'de bulunan sığınmacıların oraya Türkiye'yi severek, iyi derecede Türkçe konuşarak, Türk dostu olarak dönmeleri de hayati bir meseledir. Çünkü bugün orada İdlib'de çocuklara Fransızca öğretiliyor.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.
Ey savunan adam, bize emanet ettiğin dava ne yiğit, bize çizdiğin yol ne kutlu. Yetiştirdiğin erler haykıracak davanı, yetiştirdiğin erler haykıracak hakkı, yetiştirdiğin erler dikecek surlara sancağını.